Ben ölürsem gözyaşımı bulutlara saklayın. Tadım tuzum toprağıma karışsın. Bahar gelir çiçek olur açarım. Ben ölürsem, ben ölürsem bir çınar olsun bedenim saçılsın. Tüm aşkların isimleri kazınsın. Benim için tek kelime yazılsın. Ben ölürsem, ben ölürsem, ben ölürsem en çok sevdiğim şarkı çalınsın. Bir şişede benim için açılsın. Anneme bir omuz bulun ağlasın. Ben ölürsem, ben ölürsem en çok sevdiğim şarkı çalınsın. Bir şişede benim için açılsın. Anneme bir omuz bulun ağlasın.
Sevgilim.
Ben ölürsem, ben ölürsem.
Sevgilim. Beni bırakıp nereye gittin? Ben nasıl yaşayacağım? Sensiz nasıl yaşayacağım ben? Sensiz nasıl yaşayacağım ben? Sensiz nasıl yaşayacağım ben? Sensiz nasıl yaşayacağım?
Ceylin. Sevgilim seni bırakıp gider miyim?
Biliyordum beni bırakıp gitmeyeceğini biliyordum. Biliyordum beni bırakıp gitmeyeceğini biliyordum. Ölmediğini biliyordum Ilgaz.
Senin ne işin var burada? Aç kapıyı. Aç. Gel sevgilim.
Gerçekten sen misin? Ha? Bu bir rüya değil değil mi? Bu bir rüya değil değil mi? Sensin gerçekten, bu bir rüya değil. Bu rüya değil değil mi? Sensin gerçekten.
Rüya değil sevgilim. İyiyim, buradayım, yanındayım. Kabus gördün geçti.
Ilgaz.
Dünden beri yemedin.
Dışarı çıkıp iki dakika bir şeyler aldım. Buyur. Buraya koyuyorum.